Bugün Amed'de belediye eş başkanları, belediye meclis üyeleri, il meclis üyeleri, eş genel başkanlarınızla birlikte yerel yönetim bir toplantınız oldu. 1,5 yıllık bir değerlendirme toplantısı. Hem Batman'da belediye eş başkanı olarak kısa sürede olsa yine de halkın içindesiniz. DEM Parti belediyelerin ne kadar kayyum da olsa eş başkanlar kayyumların olduğu yerde de yine çalışmalarını sürdürüyor. Hem Batman'ı değerlendirirseniz bir de bu 1,5 yıllık ilişkin ve bu toplantıya ilişkin kentimizi kentimizi yönetiyoruz şiarıyla başlanan bir belediyecilik pratiğiniz var geçmiş. Yani buna ilişkin neler söyleyebilirsiniz?
Evet, biz aslında bu toplantının bileşeni biraz geniş bir bileşen. Eş genel başkanlarımız, yine parti merkez yürütme kurulu üyesi arkadaşlarımız, belediye eş başkanlarımız, il genel eş başkanlarımız ve il genel eş başkanlığın bizde olmadığı yerlerden il genel eş sözcülerimizin katıldığı bir toplantı. 1,5 yılımızı değerlendiriyoruz aslında. Bir yanda kayyumlar devam ederken, bir yandan barış ve demokratik toplum inşası sürerken yerel yönetimlerin rol ve misyonu ne aslında biraz bunu tartışmak için bir araya geldik. Bu 1,5 yıl içerisinde karşılaştığımız zorluklar nelerdi? Resmi kurumların bize çıkardığı, direnç gösterdiği hususlar nelerdi? Hizmet etmemiz önündeki engeller nelerdi? Biraz bunları tartışmak istedik aslında. Bizim DEM Parti olarak çok geniş bir perspektifimiz var aslında yerel yönetimler alanında. Demokratik, ekolojik ve kadın özgürlükçü bir perspektif var. Biz bu 1,5 yılda bu perspektife denk düşecek bir pratik içerisinde miydik, değil miydik? Değilsek ne kadarını yaşamsallaştırdık ya da değilsek geri kalanını nasıl yaşamsallaştırabiliriz'i tartışmak için bir araya geldik. Birçok belediyemiz yaptığı çalışmaları da aslında aktardı. Bugüne kadar kimsenin dokunmadığı sorunların çözümüne odaklandılar. Bu biraz da aslında birbirimize öneriler de sunduğumuz bir toplantı da oldu aslında. Kimi yerlerin özgünlükleri var. Bu özgünlüklere ilişkin diğer kentlerdeki eş başkanlarımızın önerileri oldu bu konuda. Yine kendi yerel yönetimler perspektifimizi ortaya koyarken hangi anlayış sorunlarıyla karşılaşıyoruz, hangileri bizim bu perspektifi yaşamsallaştırmamızda engel oluyor. Biraz bunu da tartıştık aslında. Hem eleştirilerimizin hem öz eleştirimizin olduğu bir toplantı oldu. Bilindiği gibi 10 belediyemizde şu an devam eden sürecin tam tersine denk düşecek şekilde kayyum ataması var. Bunların bir tanesi de Batman'dı. İşte ilk başta Hakkari'ye Haziran ayında kayyum atandı ve Kasım ayında Van, Mardin Büyükşehir, Halfeti ve Batman belediyelerine kayyum atandı. Bizler 7 ay görevde kaldık. Elbette ki bu 7 ay içerisinde halkın sorunlarını bir bütünen çözebildik mi, çözemedik. Elbette ki bunun hem resmi kurumlardan işte Belediyeleri kayyumlardan almamızdan kaynaklı, belediyelerin bir borç batağına da olmasından kaynaklı da var. Ama bugüne kadar gerçekten görmezden gelinen alanları da dokunduk yani. Mesela biz 7 ay süre içerisinde işitme engelliler ve görme engelliler için ulaşımda daha fazla ne kadar kolay olabilir? Görme engelliler için yaya geçitlerine ve otobüs içlerine sesli sinyalizasyon iki dilde getirdik. Şimdi geçebilirsiniz. Lütfen bekleyiniz. Niha hûn dikarin derbas bin, ji kerema xwe re rawestin. Yine işitme engellileri için otobüs şoförleriyle iletişim kurmada zorlanıyorlardı. İşaret dili eğitimi verdik. Yine kendi başına ihtiyacını karşılamayan engelliler için engelli taksi yürürlüğe koyduk. Engelli yurttaşları evinden alıp ihtiyaçlarını giderdikten sonra tekrardan evine bırakacak tarzda. Yani bunlar aslında kimsenin bugüne kadar dokunmadığı sorunlardı. Aslında görmezden gelinen bir kesimin sorunlarına da odaklandık. Yine klasik belediyecilik anlamında birçok çalışmamız oldu. Kayyumlar döneminde görmezden gelinen, ötelenen mahallelerin yol sorununu çözdük. İnsanların hayatına mal olan sel felaketlerinde hayatını kaybettiği sorunu yine giderdik. Bizim için çok önemliydi bu. Bunu gerçekten ortadan kaldırdık. Yine glutensiz bir kafe açtık. Çölyak hastaları ve tercihen de gluten tüketmek istemeyen yurttaşlar için bu imkanı sağladık. Yine kentin hem hastane yakınlarına hem de çarşı merkezine yakın halk lokantası açtık ve bütün bunlar gerçekten halkta çok ilgi uyandıran, memnuniyet gören çalışmalardı. Yine dil kültür alanında her hafta kentin farklı bir mahallesine dengbêj dinletisi yaptık. Yine müzikal çiroklarla geleneğimizi sürdürdük. Yine konserler, tiyatrolar, bütün bu çalışmalarımızı yaptık ve kadın alanına yoğunlaşmaya başladık. Çünkü kadın alanı gerçekten kayyumların en tahrip ettiği alanların başında geliyordu. Hem mekanların erkek aklıyla dizayn edilmesi, hem kadın kurumlarının erkekler tarafından yönetilmesi, işte erkek psikologların, koordinatörlerin kadın müdürlüklerinde konumlandırılmaları. Biz kadın sorununu çözmek, kadına yönelik şiddeti ortadan kaldırmak için psikolog ve sosyolog istihdamları yarattık ve bu alanda çalışmalarımıza başladık. Kadın dayanışma merkezimizi tam faal duruma getirdik ve kayyum atandı. Yine çok dilli kreş açtık ve bu kreş şu an kayyum tarafından il müftülüğüne devredilmiş ve 2 ve 4 yaş arası çocuklar orada ne yaptıklarını bilmiyoruz ama en azından tabelada 2 ve 4 yaşındaki çocuklara hitap eden bir Kur'an kursu merkezine çevrilmiş ama biz basına Söylüyoruz. Bugüne kadar birçok Kur'an kursunun aslında cemaatlere peşkeş çekildiği ve sonrasında yaşanan taciz ve tecavüz meseleleri gündeme geldiğini biliyoruz. Umuyoruz ve diliyoruz ki burada böyle bir şey yok. Ama şunu söyleyelim, kayyum atandıktan sonra bu tahribatlar tekrardan devam etti. Yine aldığımız duyumlara göre Batman Belediyesi'nin borcu 31 Mart'ta 3 milyarken şu anda bir 8 milyara dayandığı söyleniliyor. Bütün bu yolsuzluklar, bu usulsüzlükler Sayıştay 2024 raporunu açıkladı ve bütün bunlar o raporlarda da aslında tespit edildi ve açıklandı da. Ama şimdiye kadar iktidar cenahından herhangi bir açıklama da yapılmadı buna ilişkin. Bir reddetme, bir kınama da ne yazık ki olmadı. Kayyumdan sonra biz yine sahadaydık. Kayyumdan sonra biz yine kadınlarla toplantılar aldık mahallelerde. Yine ev ziyaretlerimiz oldu. Bundan sonrası da olacak. Çünkü kent bizim, biz o kentte yaşayan halkın çocuklarıyız. Biz o kentte yaşayan halkın emeğiyle seçildik. Onların mücadelesiyle seçildik. Dolayısıyla kayyumlar devam ederken bile biz bu borcumuzu bir noktada ödemek istiyoruz. Tabii ki de barış ve demokratik toplum sürecinin konuşulduğu, inşasının yapıldığı bir süreçte kayyumların olması da bu sürecin en çelişkili hali, bu sürecin en handikapı, en kabul görmeyen yanı. Dolayısıyla biz öyle umut ediyoruz ki Türkiye bu süreçte birlikte demokratikleşecek ve demokratik bir Türkiye'de bir daha kayyum siyaseti ya da kayyumların atandığı bir siyasetten bahsetmeyeceğiz.
Sayın Sönük, Batman'a değindiniz. Yani parti olarak, gelenek olarak yani 99'dan baktığımızda birçok ondan sonraki süreçlerde birçok ilçe ve belde belediyeye aldığınız bir yer. Son iki seçimdir Batman'da bir şeyler oluyor. Sizden seçilen sonra istifa edip ve en son sizin bu dönem siz seçin, önceki dönem sizinle beraber seçilen de istifa etti. Bu dönemde bir beldeniz istifa etti. Yine Batman'da çeşitli spekülasyonlar, yine hem partiniz hem şehre ilişkin aynı zamanda bir algı da var. İşte büyük kent algısı da yaratan bir kesimler de var. Sanki biraz böyle sizin de belirttiğiniz gibi kayyumlar iyi yapıyor, işte büyük şehir yapacak gibi bir algı. Çok şeyde Batman'da farklı şeyler, bu konulara ilişkin neler söylersiniz? Yani partinizin politika yerel yönündeki başarılarına karşı.
Yani şöyle aslında Batman sistemin içine yara olmuş bir kent, onu söyleyelim. Çünkü ilk kent olduğu günden bu yana yurtsever ideolojiyle şekillenen bir kent. İlk Türkiye'de halkçı belediyecilik pratiğinin yaşandığı bir kent Edip Solmaz'da geçen gün katledilişinin yıl dönümüyle saygı ve minnetle anıyorum. Ve sonrasında 99'dan sonra yurtsever belediyecilikle birlikte aslında kent gerçekten artık o feodalitenin biraz daha geriye düşmesi, daha çok kadın katliamlar anılan bir kentken kadın kenti Olma iddiası daha güçlü olan bir kent olmaya başladı ve bu gerçekten sistem açısından tehlike olarak görüyordu. Çünkü sistem biraz daha kontralar eliyle Batman'ı daha çok dinci bir profile sıkıştırmaya çalışıyordu. Dolayısıyla bu saldırılar biraz bu temelde, yani biraz halkı da cezalandırma, biraz halkı bu özel savaş politikalarıyla birlikte özgürlük mücadelesinde, yurtseverlik geleneğinden koparmaya çalışıyor. Yani dolayısıyla bütün bu pratikleri biraz buna bağlayabiliriz. Yani mesela en son seçim sürecinde yaşanan özel savaş politikaları ve pratikleri devletten bağımsız değildi. Yani bir şekliyle halkı birbirine düşürme, bir şekilde halkla partisi arasında nifak tohumu ekme. Ama gelinen noktada 31 Mart seçimlerinde sonuç ortaya koydu ki Batman halkı yurtsever bir halk şekillendirmek istedi ama 31 Mart seçimleri sonucu aslında devletin bu oyunlarını boşa çıkardı. Bu özel savaş politikalarına rağmen 81 il içerisinde Batman %64.52 ile en yüksek oy oranıyla belediyesini seçti ve en büyük cevabı pratiğine verdi diyebiliriz.
Med Gündem, internet haberciliğinin ilk dönemlerinden 10 Eylül 2017'den bugüne uzanan bir emek yolculuğunun yansımasıdır. Hakikatin peşinde yürüyen bir gazetecilik çabasıdır. Kurulduğu günden bu yana haberciliği yalnızca bir meslek değil, bir sorumluluk, bir vicdan meselesi, bir toplumsal hafıza olarak görüyoruz. Biz haberi sadece yazmakla değil, görmek, anlamak, tanıklık etmek ve duyurmakla yükümlü olduğumuzu biliyoruz. Barışçıl, temkinli ve pozitif bir yayın diliyle demokrasi, özgürlük ve eşitlik değerlerinden ödün vermeden yayın yapıyoruz. Tuzak, iddia, karalama, polemik, troll, cinsiyetçi, ötekileştirici ve asparagas gazeteciliği kesin bir dille reddediyoruz. Çünkü bizim için gazetecilik hakikatin izinde, insanın ve doğanın yanında durma iradesidir. Med Gündem her haberinde, her yayında, her soruda emek veren bir topluluğun sesiyle var olur. Haberlerimizde, canlı yayınlarımızda, röportajlarımızda ve yazılarımızda önceliğimiz emek esaslı, toplumsal cinsiyet bilinciyle mücadele eden, ekolojiyi savunan, bilimsel düşünceyi rehber edinen isimlerle birlikte yürümektir. Biz yaşamın her alanında doğadaki her canlı için adalet, eşitlik ve barış talebini yükselten bir çizginin temsilcileriyiz. Bugüne dek binlerce röportaj, söyleşi ve canlı yayın gerçekleştirdik. Barış akademisyenleri, memur ve işçilerin KHK ihraçlarına dair tanıklıklarıyla hazırladığımız Türkiye'de KHK manzaraları, kadınlarla felsefi temelde yürütülen Kadınların Yüzyılı ve Covid-19 sürecine ilişkin koronavirüsün düşündürdükleri adlı kitaplarımızla aynı adlı belgeselimiz bu çabanın ve emeğin kalıcı tanıklarıdır. Yeni dönemde de tanıklık etmeye, anlatmaya ve paylaşmaya devam ediyoruz.
Gülhan Bişeng'in Demeter'in Bahçesi programında jineoloji üzerine yaptığı yayınların kitaplaştırılması, Hamza Özkan'ın Van'da Kürt siyasetine dair yürüttüğü kitap ve belgesel çalışmaları ve yazar sanatçı söyleşilerinden oluşan 20 soru dizisinin kitaplaştırılması bu yolun devamıdır. Hafta içi her akşam saat 21'de gazeteci Hamza Özkan'ın sunduğu 8. Gün, Gülhan Bişeng'in Demeter'in Bahçesi ve spor yorumcuları Sinan Dedeoğlu'yla Fırat Bozkurt'un hazırladığı Med Gündem Spor, düşüncenin, sanatın ve sporun toplumsal yüzünü tartışmaya açıyor. Ve biz biliyoruz ki Med Gündem yalnızca bir haber sitesi değil, gönüllülük temelinde yükselen bir dayanışma ağıdır. Bu dayanışmayı büyüten yazılarıyla, fikirleriyle, sesiyle, emeğiyle katkı sunan her köşe yazarına, konuk yazara, muhabire, sunucuya, konuğa, editöre, yayın evine ve matbaa emekçisine, sitemizi ve sosyal medya hesaplarımızı dayanışma gönüllülüğüyle takip eden ve edecek olan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.